Kur'anil azim. Vafana ya Rahim, vafana ya Kerim, ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hilatil Kur'an ve dkhilnel cennete bi şefaatil Kur'an ve afina min kulli belâid dünya ve azâbil ahireti bi hürmetil Kur'an. Allahümme inni es'elüke ma tes'elü minni. Allahümme inni es'elüke imanen kamile ve lisanen zakire ve kalben haşiye ve evladen salihe ve umran tavile. Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina gurrete aynin ve cealna lil muttakine imama. İlahi ya Rabbi, el açtık, boyun büktük. Mescidindeyiz, beytindeyiz ya Rab. Utanarak dönen dilimiz ile ruhu paslı gönlümüz ile kapındayız. Ya Rab, şuradan, beytinden çıkarken Ya Rabbi burada günahlarımızı dökebilmeyi bizlere nasip eyle. Anamızdan doğduğumuz gibi bizleri ak ve pak eyle. Ak ve pak eyle. İlahi Ya Rabbi, Hazreti Adem'den Peygamber Efendimiz'e gelinceye dek tüm Peygamber-i Zişan'ın okunmuş olan Yasin-i Şeriflerden, Aşr-ı Şeriflerden, Sohbet-i Şeriflerden hasıl olan sevabı Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o mübarek münevver mudahhar ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle. Sahabe-i ikramının, tabiinin, tebe-i tabiinin, müçtehit imamlarımızın, muhaddislerin, müfessirlerin, tüm kurra alimlerin de ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl eyle. İlahi ya Rabbi, vatanımız için şehit düşmüş, ta evvelden Bedir'den Uhud'a, Uhud'dan Hendek'e, Çanakkale'de, Sakarya'da, Kurtuluş Meydan Muharebesi'nde, Ya Rabbi bütün bunların hepsinde şehit düşen askerimize, polisimize sen rahmet eyle.
Amin.
Ya Rabbi, gazi olup da ahirete intikal eylemiş tüm gazilerimizle ruhlarını eyledik, sen vasıl eyle.
Amin.
Geride kalan gazilerimize sen sağlık, sıhhat, afiyet, lütfu ikram eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbi, burada amin diyen güzel cemaatimizin de gelmiş ve geçmiş artının tüm ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl eyle.
Amin.
Kabirleri unutulmuş, pir nur olmuş, merhum ve merhumelerin bir Fatiha muhtaç olmuş, hepsinin de ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbi, hasreten içerimizde abimiz olan Şükrü abimizin de babasına gönderiyoruz. Sen kabrini cennet bahçesi eyle.
Amin.
Efendimiz'e komşu eyle.
Amin.
Bizler biliyorduk ki yeryüzünde yaşadığı müddetçe Kur'an-ı Kerim'i kollar, muhafaza ederdi. Sünnet-i seniye üzerine yaşardı. Sen de onların hürmetine kabir azabından, cehennemin narından muhafaza eyle.
Ya Rabbi cennet bahçelerinden bir bahçe eyle.
Amin.
Muhammed Mustafa'mızın halkasında oturabilmeyi nasip eyle.
Amin.
Hasreten ihvanımız olan, kardeşimiz olan Murat kardeşimizin de dedesi şu anda yani çok zor durumda, hastalık içerisinde. Rabbim imanı kamil ihsan eylesin.
Amin.
İmanı kamil ihsan eylesin.
Amin.
Son nefesimizde buyurun.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh
diyerek bizlere çene kapamayı nasip ve müyesser eylesin.
Amin.
Hasreten ya Rabbi sohbetimizdeki kardeşlerimize ikram olunan bu taamları bize getiren kardeşlerimizden de razı ol ya Rabbi.
Amin.
O kardeşlerimizi de cennet taamları ihsan eyle.
Amin.
Onların da gelmiş ve geçmiş hayatın ruhlarını hediye ettik, sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, hasreten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neler istiyorsa onları istiyoruz, ikram eyle.
Amin.
Nelerin şerrinden sığınıyorsa onların şerrinden sığınıyoruz, hıfzı emanında eyle.
Amin.
Ya Rabbi bizleri Kur'an okuyanlardan eyle.
Amin.
Yunus'un buyurduğu gibi kim ki Kur'an bilmedi sanki dünyaya gelmedi. Ya Rab seninle konuşmayı bize nasip eyle.
Amin.
Üç ayların hürmetini, üç ayların o güzelliğini, üç ayların o bereketini, hikmetini yaşayabilmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
O üç ayları coşkulu bir şekilde, heyecanlı bir şekilde karşılayabilmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi hasreten Ramazan-ı Şerif'e tam manasıyla sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde ulaşıp da affolabilen kullarından eyle.
Amin.
Affolabilen kullarından eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbi, Allahümme inni es'elüke ma tes'elü minni. Ne istiyorsan bizden onu istiyoruz senden. İkram eyle.
Amin.
Allahümme inni e'uzu bike minel hammi vel hazeni ve e'uzu bike minel aczi vel keseli ve e'uzu bike minel cubni vel hubli ve e'uzu bike min galebeti deyni ve gahri rical. Ya Rabbi gamdan, kederden, üzüntüden, yeisten, vesveseden sana sığınıyoruz. Kazadan, beladan bizleri hıfz emanında eyle.
Amin.
Bizleri hıfz emanında eyle.
Amin.
Ya Rabbi görünür görünmez yerden maddi ve manevi bize rızıklar ihsan eyle.
Amin.
Evlat isteyen kardeşlerimiz var. Ya Rab hazinen geniş. Gelecek olan üç ayların hürmetine kardeşlerimize evlat ver ya Rabbi.
Amin.
Hasreten ya Rabbi hayırlı bir eş isteyen kardeşlerimiz var. O kardeşlerimize hayırlısıyla saliha eşler ihsan eyle.
Amin.
Borcu olan kardeşlerimiz var. Boyun bükmüş istiyor senden ya Rab. Ya Rab borçlarına edalar ihsan eyle.
Amin.
Hasta olan kardeşlerimiz var. Onlara şifalar ihsan eyle.
Amin.
Cemaatimizin içerisinden kardeşlerimizin kalbinden geçen her ne derdi varsa derdine derman ol ya Rabbi.
Amin.
Derdine derman ol ya Rabbi.
Amin.
Azamet hüdaya icabeti duara tekbira.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil Hamd.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel Evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
El Fatiha.